Evet, Pest Ultimate cihazımız İngiltere'den ithal olup üç fonksiyonu bir arada tutmaktadır. Manyetik alan yaratma, ultrasonik ses sistemi ve iyonizer özellikleriyle dünya piyasasında, sadece Türkiye piyasasında değil, dünya piyasasında ön gelen cihazlardan bir tanesidir. Cihazımızın kullanımı çok basit. Direkt alıp yerden kırk ila elli santim yükseklikteki bir prize takmamız cihazın çalışmasının başlaması için yeterlidir. Cihazı prize taktıktan yaklaşık on beş ila yirmi saniye sonra cihazımız tüm fonksiyonlarıyla aktive olacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi cihazımız kendini hazırlıyor ve şu anda çalışmaya başladı. Bu saatten itibaren yaklaşık yüz seksen ila iki yüz metrekare arasındaki tüm iş yerleri ve evlerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şu anda görüyorsunuz. İyonizer özelliği sol tarafta sarı ışıkla belirtilmiştir. Ortadaki manyetik alan, yani manyetik alan dediğimiz priz hattından tüm evdeki veya iş yerindeki kanallardan duvar içlerine etki eden özellik. Ultrasonik özelliği çift speakerlı olan cihazımızdan en ince köşelere kadarki olan tüm haşerelere etkili olan bir cihaz. Üstteki aydınlatma bölümümüz, yan tarafındaki sensör veya on moduyla, yani sadece aydınlatma işine yarayan bir e, aydınlatmadır. On konumunda da bırakabilirsiniz, off da yapabilirsiniz. Sensör yaparsanız karanlıkta aktif olacaktır, aydınlıkta sönecektir otomatik olarak. Sadece yapmanız gereken budur. Şöyle yükseklik olarak da göstereyim size. En uygun priz şeklidir.